Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Önceki gün Yunanistan, Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan ile Yunanistan ile tatbikata imza attı. İsrail ve Güney Kıbrıs'la birlikte kiraladıkları sismik araştırma gemisini Türk deniz sahasına gönderen Yunanistan'ı cesaretlendiren ülke, bugün Yunan medyasının manşetlerinde Doğu Akdeniz ve Ege'de çeşitli provokasyonlara imza atan Yunanistan, Türkiye'ye karşı destek bulma konusunda adeta dilencilik yapıyor. Türk fırkateyni Oruç Reis tarafından Akdeniz'de önü kesilen Nautikal araştırma gemisini Fransa'nın desteklendiğini manşet haberiyle duyurdu. Kathimerini'ye göre, Paris yönetimi son yirmi dört saat içerisinde Atina'ya destek mesajı gönderdi ve Girit Adası'nın doğusunda devam eden keşif çalışmalarının arkasında durduğunu belirtti. Yunanistan'a destek mesajı gönderen diğer ülkeler ise beklendiği gibi İsrail ve Mısır oldu. Dışişleri Bakanı Semih Şükrü, Yunan mevkidaşı Nikos Dendias'a bizzat mesajı iletti. Gazete, yakıt ikmali için Cuma günü Girit'e dönen sismik araştırma gemisinin bulunduğu noktada Yunan donanmasına ait savaş gemilerinin de beklediğini bildiriyor. Müttefiki Yunanistan'la Doğu Akdeniz'de birçok tatbikat gerçekleştiren Fransa, geçtiğimiz yıl Türkiye'ye gözdağı için Charles de Gaulle uçak gemisini bölgeye göndermişti. Yunanistan ise iki bin yirminin ilk günlerinde Fransa'dan altısı yeni on sekiz Rafale savaş uçağını satın aldı ve ilk jet geçtiğimiz aylarda Yunan ordusuna teslim edildi. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda kürsüye çıkan Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis ise geçen yıl yaşanan gerginliğin tekrar etmesini istemediklerini söyledi. Türkiye ile diyalog kanallarını her zaman açık tutmak istediğini belirten Mitsotakis, işbirliği arayışa devam etmek için hiçbir çabadan kaçınmayacağım ifadesini kullandı. Yunan Başbakan, buna karşılık Türkiye'nin aldığı casus belli kararı nedeniyle ülkesinin bin dokuz yüz doksan beş yılından beri güç kullanma tehdidiyle karşı karşıya olduğunu ileri sürdü. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.